Ölesiye savaşacağız.
Ey Avrupa! Vatikan'a değil, Allah'a karşı eğilin. Velhasıl artık biraz zulümlerinize değinin. Evet, artık zulmünüze rıza gösterecek değiliz. Tabutlarınızı hazırlayın, artık kükrer oldu beyimiz. Evet, Bizans'ı Roma'sıyla başlattı seferleri Haçlılar. Ataları geçmişte, torunları on beş Temmuz'da kaçtılar. Görünce halkı karşısında hepsi birden şaştılar. Tankın önüne atladı korkmadan gençler ve yaşlılar. İsrail'i, Fransa'sı, A B D ve dahası, lal olup kalacak Sarkozy'si, Merkel'i, papası. Kesilecek Zülfikar'la küfrün ve Deccal'in kafası. Turram olacak tekrar hakimiyetin damgası. Yakındır Avrupa'nın Osmanlı'yı doğurması. Çöktü çünkü faşist Avrupa'nın omurgası. FETÖ, DAEŞ, P K K haindir, Türkiye'mse merd olan. Büyüyünce Fatih olur bizde anasından Erdoğan. Evet, bölemezsiniz beni. Çünkü ben Antep'im, batıda İzmir, İstanbul, doğuda Hakkari'yim. Kürdüm, Lazım, Alevi, Sünni, Çerkezim. Ben artık yıkamayacağınız Türkiye'de herkesim. Evet, battı batı artık anca yan gider. Vatanıma bundan sonra dokunabilir hangi dert? Evet, ümmetime zulmeden her zalim heba olsun. Tarih şahit bu yolda bin başımız feda olsun.